Rahat nefes aldıracak.
Ramazan coşkusunun en yoğun yaşandığı yerler şüphesiz iftar sofraları. İstanbul'da bu coşku farklı bir organizasyonla zirveye çıktı. Bağcılar ve Güngören belediyelerinin işbirliğiyle yaklaşık bir kilometrelik iftar sofrası kuruldu. beş bin kişi o sofrada orucunu açtı. İstanbul'da Bağcılar ve Güngören belediyeleri ortak bir organizasyonla insanları yaklaşık bir kilometre uzunluğundaki iftar sofrasında buluşturdu.
Bismillahirrahmanirrahim.
İki belediyenin birleştiği sınır olan onuncu sokaktan başlayarak yüzlerce metre uzanan iftar sofrasında yaklaşık beş bin kişi iftar yemeği yedi.
Artık komşularımızla birlikte sınır ilçelerimizde müşterek iftarlar yapıyoruz. Bu akşam da Güngören ve Bağcılar ilçemizin komşuları aynı sofrada buluşuyorlar.
Ramazanlar yılın en güzel anları. Günün en güzel anı da orucu birlikte açtığımız zaman sevdiklerimizle beraber bu güzel anı paylaşmak istedik.
İlki aynı şekilde geçen yıl düzenlenen iftar yemeğine eski Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer de katıldı.
İnşallah ülkemizde bütün yıl boyunca bu kardeşlik havasını, bu barış havasını, bu dostluk ve dayanışma havasını yaymaya çalışmak için elimizden geleni yapacağız.
Efendim,